Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala cemil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azimel kerim errahim ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amma ba'd, fel evvelu Allah, vel ahiru Allah, vel zahiru Allah, vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah, femu'inu fid dâreyni Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah, fehasmu fid dâreyni Allah. La ilahe illallah vel hakkul melikul mübin, Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli müminler, değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim bizleri her türlü felaketten, musibetten, gazabına uğramaktan muhafaza eylesin. Ve bizleri bütün insanlığı hidayete erdirsin. Şimdi madalyonun diğer yüzünü konuşacağız. Yani kitabın diğer sayfasını konuşacağız. Geçenki sohbetimizde insanlığa zarar veren şeytan üst aklın yaptıkları kötülükleri, karada ve denizde yaptıkları zararları anlatmıştık. Bugün ise bu insanlığa gelen afet ve felaketlerin, musibetlerin veya depremlerin diğer yüzünü konuşacağız. Diğer boyutunu konuşacağız ki şu, Rabbimiz bizleri her ne kadar bu şeytanın üst aklın yaptığı zararlarla, şerlerle, kötülüklerle, afetlerle imtihan ediyorsa bile, ettiyse bile Bizim de bu afetlerde, zararlarda mümin olarak hatalarımız, günahlarımız, isyanlarımız vardır. Bizi Rabbimiz bu imtihanlarla, bu depremlerle, örneğin depremlerle bizi imtihan ediyor, bizi uyarıyor, bize mesaj gönderiyor. Bu sadece şeytani üst aklın veya doğal afetlerin bir sonucu değildir. Biz de bir şekilde uyarıyoruz. Ey kullarım, kendinize gelin. Bakın ben size tokat vuruyorum, uyarıyorum. Afet gönderiyorum, deprem gönderiyorum. Kendinize gelin, bana dönün. Gerçek tövbe edin, Kur'an'ıma dönün. Ahireti unutman, Kur'an'ı unutman, ölümü unutman. Beni unutman diye bize ikaz veriyor. Bunlar biraz mesajdır, talimattır. Bunlardan ders almalıyız müminler, kardeşler. Biz önce kendimizi yargılamalıyız. Ondan sonra şeytanın üst aklı ve diğer kişileri yargılayalım, eleştirelim. Demek ki bizim de Rabbimize karşı görevlerimiz eksiktir. Ödevlerimizi yapmıyoruz, kulluğumuzu yapmıyoruz, Allah'ı unuttuk, kitabı unuttuk, Kur'an'ı unuttuk, dünyevileştik, dünyaya taptık diye biz işte bu depremlerle uyarılıyoruz müminler. Felaketlerle, musibetlerle, afetlerle uyarılıyoruz. Rabbimize bir önce dönmeliyiz, tövbe etmeliyiz. Zaman ahir zamandır. Kıyamet yakındır. Bu felaketlerde, afetlerde, musibetlerde, helaklerde koronavirüsten tam ders ibret almadık, hisse almadık. Savaşlardan ders hisse almadık. Ve şu anda yaşadığımız depremlerden hisse almıyoruz. Bunları sadece şeytanın üst akla bağlamak doğru değildir. Bu İşin bir boyutu, konunun bir boyutu, şeytana boyutu, bir de Rahman'ın boyutu var. İşte biz bu Rahman'ın boyutundan tokat yiyoruz, uyarılıyoruz. Ve bu uykudan, bu narkozdan uyanmalıyız müminler. Kendimize gelmeliyiz. Bu hipnozdan uyanmalıyız. Her ne kadar bu depremler, felaketler, afetler insanların karada ve denizde fesat çıkmasından kaynaklı olsa bile kaderin genel anlamında bunlar Rabbimizdendir. Rabbimizden bir uyarıdır, imtihandır. Bu şeytanın üst akıl sadece bu şerleri, kötülükleri tetikliyor. Örnek olarak işte bu doğal depremleri tetikliyor sadece. Yoksa bu şeytanın akıl, üst akıl doğal deprem haşa yaratamaz. Bunlar yaratan Allah'tır. Bunlar gücü yetmez. Sadece bunlar bu afetleri kendi elleriyle tetikliyor. Örnek olarak diyelim silah hazır, mermi hazır. Sadece merminin patlaması için tetik gerekiyor. İnsanın eli gerekiyor. Ve diğer afetler de böyledir. Diğer bozulmalar da böyledir. Onu bir an önce uyanalım, kendimize gelelim, tövbe nasuh yapalım, Kur'an'a dönelim, Rabbimize dönelim, Rabbimize ulaşmaya, kavuşmaya çalışalım. Dünyada bir yolcuyuz. Yolculuğumuzu unutmayalım. Yoksa eğer bu yolculuğu unutursak, Allah'ı unutursak şeytan yoluna gireriz ve cehenneme Allah korusun sürükleniriz. Diyeceğim bu kadar. Bizi dinleyen herkese teşekkürler. Bu videomuzu paylaşın, paylaştırın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bize de dua edin. Abone olmayan abone olsunlar. Ücretsiz. Bize destek verin. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, barışta kalın.